Yanımda özellikle de iletişimle alakalı bütün eksiklerinizi tamamlayabilecek, aynı zamanda da fatura ödeme merkezi görevleriyle birlikte de hepinizin o muazzam sıcacık yuvalarında aydınlık evlerde oturmanızı yardımcı ve aracı olan bir işletmemizin müdürü hanım girişimcimizle tanıştıracağım sizleri. Neziha Özkan Hanımefendi ile beraberiz.
Cihaz satışları, internet işlemleri, teknolojik ürünler, fatura ödemeleri, hat taşıma işlemleri, bütün işlemleri gerçekleştiriyoruz.
Teşekkür ediyoruz bizleri burada güler yüzünüzle ağırladığınız için. Son olarak ekran başındaki izleyenlerimize sizlerin söylemek, aktarmak istediği bir şeyler varsa onları da alalım. Sonrasında röportajımızı sonlandıralım.
Kayseri'deki mağazamıza bütün müşterilerimizi bekleriz. Eğer gelemeyen müşterilerimizi de sosyal mağazamıza bekleriz.
Evet efendim, sizlere en başta söylemiş olduğum gibi mekanlarında ve işletmelerinde bütün işlemleri en doğru kaliteli bir şekilde yılların tecrübesiyle birlikte gerçekleştiren isimle tanıştırdım sizleri. Kendilerini tanıyıp gerek Kayseri bölgesinde mağazalarına gerekse sosyal mağazalarına kendileri de davet ediyor. Her yerde hem sosyal hem de reel olarak kahveleri içmeniz mümkün. kırk yıl hatır bırakmanızı canı gönülden dilerim. Anlat Bakalım Türkiye ekibi Kayseri'de tekrar sizlerle olacak. Hoşçakalın.